Selam dostlar. Naber? Siz de hayatı kaçırıyor gibi hissediyor musunuz? FOMO diyorlar. Fear of missing out. Kaçırma korkusu. Sürekli bir şeylere yetişmem gerekiyor gibi hissediyorum. Bir şeyler kaçıyor gibi. İnternet büyük nimet. Sayesinde hiç götümüzü yerinden kaldırmadan, ki bu benim için önemli, kaldıramıyorum zira, dünya üzerinde neredeyse her şeye erişimimiz var, kitap, film falan onları zaten geçtim. Yemek söylüyorsun geliyor. Dondurma var lan internette. Aga eskort var eskort. Çağırıyorsun geliyor. Oğlum hiç düşünmüyoruz üzerine ama, çok çılgın bir şey lan bu. O kadar alıştık ki zerre yadırgamıyoruz. Çok değil, 50-60 sene önceye gidelim. Aga bir bok yok lan. Hele şehirde değilsen, senede bir panayır gelecek diye bekliyorsun, onda da bir bok yok. Macun falan var, macun ne oğlum? Git şimdi BİM'de Nutella var, bin basar macuna. Film geliyorsa haftada bir tane, taş çatlasın iki tane geliyor. Kitap gazete falan çıkıyor mu bilmiyorsun bile. Çıkıyorsa Ekim'e çıkmazsa Kasım'a kadar çıkar bir ara. Sıkıntıdan ahırda eşeklerle falan oynaşıyormuş insanlar. O gelenek hala devam ediyor gerçi. Şimdi iş çığırından çıkmış durumda. O kadar çok içerik var ki, hangisini tüketeceğimi şaşırıyorum. İşin kötüsü, hepsini de merak ediyorum.
Bir sürü şey istiyorum. Çok açlığım var o konuda. Yani bir sürü farklı şey istiyorum. Dediğiniz gibi kötüyü de istiyorum. İşte atıyorum deliyi istiyorum. Spastiği istiyorum. Çok fazla farklı insanla çok fazla şey istiyorum.
Çocuklukta herkes, bir gece markette kapalı kalsamın hayalini kurmuştur. Bütün gece reyon reyon gezsem, cips, çikolat yesem, gazoz kola içsem diye hülyalara dalmıştır. İşte ben YouTube'a, Netflix'e girince aynı bu hissi yaşıyorum abi. İçeriğin bol olması iyi hoş da, bu hayatı kaçırıyormuş hissini ne yapacağız be abi? Tek kanallı televizyon zamanını güzellemeye yaşım yetmiyor. Ama o zaman bence en idealiymiş. Bu kadar opsiyon fazla be abi. O zaman ne güzel. Yüce devletimin TRT'si ne koyarsa onu izliyorsun. Bonanza'ysa Bonanza, Dallas'sa Dallas. Ertesi günde işte, okulda, kahvede, herkes aynı şeyi izlemiş oluyor, onu konuşuyor. Misler gibi. Kafa çok rahat. Zaten insan biri onun yerine düşününce daha rahat ediyor. Düşünme, karar verme dediğin zor işler. Hem enerji istiyor, hem hep aklının bir köşesinde o karar, beynini kemiriyor. Ulan acaba doğru karar mı verdik diye. Bunun da bir adı var esasen. FOBO diyorlar buna da. Fear of Better Option. Daha iyi seçenek korkusu. Bir don alacağın zaman bile, bir açıyorsun alışveriş sitesini, milyon milyar tane seçenek. Milyon, milyar. Sen bu kadar donu ne yaptın? Slip don, boxer don, komikli şakalı don, zilli don, titreşimli don, dale don dale.
Agam seher yıldızı neyimize yetmedi. Beyaz diye mi örselendi ne oldu? Halbuki biri benim yerime karar verince ne güzel. Bu kadar tarikat, cemaat, cemiyet boşa yok be abi. Gireceksin bir tarikata, Cenel Başçanum ne derse odur diyeceksin, kafa pırıl pırıl devam edeceksin yoluna. Şeyhimden iyi mi bileceğim? Geçmiş öven dedeler gibi takılmaya başladım iyice, ama anlatmaya çalıştığım şey farklı. Geçmişin nesini öveyim? 10 sene önce hasta olsam, göz takip sistemim olmayacaktı, tomruk gibi yatacaktım. İlerleme güzel şey. Ama aşırı hızlı oluştu bu çeşitlilik. 50 yıl, insanlık tarihiyle kıyaslanınca bir saniye bile değil. Hiç hazır değil beynimiz bu kadar seçeneğe. Baba psikolojimize iyi gelmiyor bunlar. Ortada bir sorun var belli ki. Dönelim avcı toplayıcı atalara. Baba seçenekler şunlar. Mamut avlamak, geyik avlamak. Bitti. O kadar. Ötedeki çalıyı toplamak, berideki çalıyı toplamak. Bitti. Ama belli ki o bile fazla gelmiş, kabile liderleri seçmişler. Cenel Çabile liderum hangi çalı derse onu toplayacağım. Şimdi her yer çalı, her yer mamut. Hangi birine yetişeceksin? Markete gittiğiniz zamanları düşünün abi. Hele bir de karnınız aç giderseniz, hemen içinizdeki mağara adamı kontrolü devralır. Çukulat, yemek, sepete atmak, püskevit, sepete atmak. O mağara adamının modern dünyadan haberi yok. O hayatta kalmayı biliyor sadece. Çalıda çukulat gördü, almak istiyor. Para nedir bilmez. Geçim derdi bilmez. İnternet paketim bitti dersen anlamaz. Onun bildiği hayatta kalmak ve üremek. Ben ne anlatıyordum lan, yine kaçırdım ucunu. FOMO diyordum abi. Esas konumuz o. Abi sabah uyanıyorum, 40 dakika Fatih Altaylı, 50 dakika Yılmaz Özdil, bir yarım saat de öteki beriki videolar derken, 2 saat gitti bile. Aga zaten 16 saat uyanıksın, ikisi gitti bile. Gazete okuyam, haber bakam, Insta Twitter bakam falan diyorsun, bir bakmışsın akşam olmuş. Daha gündemi zar zor yakalarken, hangi ara eski eserleri izleyip merakımı gidereyim be abi. 1.5-2x hızda izleme diye bir şey çıktı be abi. Bir an önce bunu izleyeyim de öbürüne geçeyim diye kuruyorsun kafada. Hadi politikacıların konuşmalarını falan hızlandırdın. İlber Ortaylı'yı hızlandırdın. Onlar zaten sindire sindire konuşuyor. Film platformlarına bile geldi hızlandırma. Adam o kadar sinematografi kasmış, ses kasmış, müzik kasmış, hızlandırıp geçiyorsun. Hakaret gibi lan. Bazen bisikleti alırsın abi, yavaş yavaş, havayı içine çeke çeke, sağı solu kese kese gezersin. Bazen de acelen vardır, basarsın pedala, hızlı hızlı sürersin. Ama o zaman da tadını çıkaramıyorsun işte mevzunun. Bu hızlı izleme, hızlı okuma mevzularında da durum öyle. Sürekli arkandan kovalıyorlar gibi hızlı izle, hızlı oku, hızlı boşal, gerçi bu sonuncuyu kimse istemiyordur ama oluyor bazen.
Velhasılı ben sürekli hayatı kaçırıyormuşum gibi hissediyorum. Bunun çaresi herhalde kendimi frenlemek olacaktır. Geçen biri yorum atmış. Sosyal olabilmek üzerine konuşmuştuk ya. Ben 23 yaşındayım, yeni aştım sosyal anksiyeteyi ama hayatımın en güzel yılları geçti artık demiş. Önce güldüm, sonra kendi halime güldüm. Ben de benzer serzenişlerde bulunuyorum çünkü. Ve 40'larında biri de bana aynı şekilde gülecektir. Her gün ayrı güzel, her gün ayrı kıymetli abi. Mesela benim, hayıflanıp, ah gençliğim, vah sağlığım diyeceğimi düşünürsünüz. Yo, şu an bulunduğum noktadan, günahıyla, sevabıyla gayet memnunum. Ne yapayım, ağlasam, isyan etsem kime ne faydası olacak? Bir şeyler için çabaladım, bir şeyleri başardım, çoğu şeyi de başaramadım ama onlar da işin tuzu biberi. Bazen bakıyorum kendime, ulan diyorum, yaşın olmuş 33. Bir bok bilmiyorsun. Bir bok becermişliğin yok, bir kalıcı eserin yok, sonra bakıyorum, 50 yaşında adamlar, televizyonlarda bok bok işler peşinde. Koca Mimar Sinan, ustalık eserini 70 yaşında vermiş. Daha vakit var be pişmek için. Bu kendimi yetkin görememe huyumdan nefret ediyorum. Sürekli üstteki adamlara bakıp, bak ne yetkin adamlar var, sen anca yat diye kendimi kamçılıyorum. Bir noktadan sonra da bu yıpratıyor artık. Bunu tevazu olsun diye söylemiyorum. Fazla tevazu da kibirdendir. Ben cidden kendimi yeterli hissedemiyorum. Bu kadar bilgiyi nasıl öğreneceğiz de üzerine bir şey katacak noktaya geleceğiz hiçbir fikrim yok. Gün herkese 24 saat. Bulacağız bir yol. Sanırım tek çare, kendimi dizginlemem. Çünkü seçenek bolluğu gitmeyecek. Gitmesin de zaten. Herkese uygun şeyler, daha da erişilebilir olsun. Üçüncü Dünya Savaşı çıkıp da götümüzde patlamazsa, güzel güzel gidiyoruz. Dizginlenmesi de zor ama be abi. Kürek kürek içerik atılıyor üzerimize. Patır patır dizi çıkıyor, film çıkıyor. Daha izleyemediğim, merak ettiğim onca film var, dizi var, habire yenisi çıkıyor. Maymunum abi ben. Onu da istiyorum, onu da istiyorum, hepsini istiyorum. Muza uzansam, aklım üzümde kalıyor. Hayattan tat almam için kendimi frenlemem lazım. Yoksa olmayacak bu iş. Neyden bahsediyorum ben de bilmiyorum. Agalar siz bu Boşcast'lerin neyini seviyorsunuz Allah aşkına? Konu yok, düzen yok, yatalağın biri var, anlatıyor ha anlatıyor. Neyse. Pilim buraya kadar yetti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Hawking kaçar. Öptüm bay.